Bu salona girerken şu medyanın mensupları bana bir soru sordular, ben cevap vermedim. Şimdi onun cevabını vermek istiyorum müsaade ederseniz. Müsbet hareket deyince yaşadığımız bir olay var. Nedir o olay? Hepimizin yüreğinde feryatlar henüz taze, üzüntüler henüz taze. Türkiye'nin başını çektiği bir hamiyetli, bir yardımsever grup aylardır ambargo altında bulunan Gazze'ye insani yardım götürmek amacıyla gemi tuttu. İçine malzeme koydu, ilaç koydu, mama koydu, gıda koydu, demir ve inşaat malzemesi koydu ve yola çıktı. 600 kişi gemide, diğer gemilerde de kargomuz, yükümüz var. Bu gemiye 400'e yakını Türkiye'den, 200'e yakını da 32 ülkeden sadece insani yardım amacıyla bir araya gelen aktivistler yerleştiler. Yola çıktılar. Rotamız Filistin, yükümüz insani yardım dediler. Değerli kardeşlerim, geminin başına geleni biliyorsunuz. Sonuçlarını konuşmayacağım, henüz taze. Şehitlerimiz daha dün toprağa verildiler. Kayseri'de 19 yaşındaki fidan gibi yavrumuz, Siirt'ten İbrahim Bilgen, Adana'dan Topçuoğlu, İstanbul'dan Cevdet Kılıçlar ve diğerleri. Allah onlara rahmet etsin ve hepimizi Allah onların şefaatinden mahrum etmesin. Onlar iyilik için gittiler. Müsbet hareket etmek için gittiler. Gemide silahları yoktu. Gemide bıçakları yoktu. Kimseyle kavga etmeyi düşünmediler. Ama yolları kesildi. Askeri birlikler operasyon yaptı. Şehidimiz var, yaralımız var, gazimiz var. Onlar sadece Müslüman değillerdi. Hristiyan ve Museviler de vardı. Hatta birkaç ateist de vardı. Ama hedefleri insani yardım ve ambargoyu delebilmek, onlara yardımcı olmak. Yapılan zulümdür, yapılan haksızlıktır. Yapılan o güzel insanların hayatına son vererek bir cinayet işlemektir. Bu bir korsanlıktır ve Sayın Bakanımız da Güvenlik Konseyi'nde gür sesiyle bunun bir haydutluk olduğunu da söylemiştir. Değerli arkadaşlar, müsbet hareket eden kazanır. Bu gemi yolcularıyla birlikte müsbet hareket etti. Silah kullanmadı. Rotasını çevirdi, içine insan ve insani yardım koydu. Gönlünde insan sevgisi vardı ama zorbalıkla karşılaştı. Ne yapabilirdik, ne yapılması lazımdı, bunlar ayrı. Ama ortadaki hadise zulme uğrayanlar var ve onlara zulmeden zalimler var. Kazanan elbette bu haksızlığa karşı insani düşünceyle yardım götürenlerdir.
Kaybeden zorbalardır, zalimlerdir, cinayeti işleyenlerdir. Şimdi bu olay karşısında muhterem Hoca Efendi'nin bir konuşmasının ne anlama geldiğini bana soruyorlar. Hoca Efendi her zaman olduğu gibi doğruyu söylüyor. Her şart altında, her şart altında, her durum altında ve her şeye rağmen müsbet hareket etmeliyiz. Ve bunun imkanlarını araştırmalıyız. Bunun için ne gerekiyorsa yapmalıyız. Zulme uğrayabiliriz ama zalim olmayacağız. Hiçbir zaman zulmetmeyeceğiz. Haksızlıklara karşı da sabırla ve metanetle elbette duracağız. Müsbet hareket budur ve bu hareketi takip eden herkes Türkiye'de de dünyada da kazanmıştır. Adına enstitüler açılan ve bu öğreti için parlamentolarını, üniversitelerini tahsis eden dünyada yüzlerce ülke var. Ne diyor bu insan? İnsanlara ne söylemek istiyor? Hangi metodu takip ediyor? Açıyorlar, bakıyorlar, inceliyorlar, irdeliyorlar. Altından barış, sevgi ve müsbet hareket çıkıyor. O yüzden bütün dünyanın takip ettiği bu sistemi elbette biz de takip edeceğiz. Sonuna kadar müsbet hareket ve bunun takipçisi olacağız ki insanlar bizim iyi niyetimize güvensinler, samimiyetimize güvensinler, bizden korkmasınlar, bizi sevsinler ve bizim ortaya koyduğumuz davayı samimi olarak kabul etsinler. Kendi hayatından bir örnekle bırakmak istiyorum. Muhterem Hoca Efendi 12 seneden beri Türkiye'nin dışında. Haksız bir şekilde ülkesinden hicrete mecbur edildi. 12 senedir hakkında yapılmadık iftira kalmadı. Medyası, siyasileri, bir takım çıkar odakları, bir takım Türkiye'nin karışmasında fayda ve menfaat umanlar Hoca Efendi'yi hep kötülediler. Hep yanlışı olduğunu söylediler. Hep ona şüpheyle baktılar. Hep bağlantılarını araştırdılar. O da 12 senedir hüzünlü gurbeti tercih etti. Arkadaşlar, şu anda bu kişi hakkında onlarca beraat kararı var ve Türkiye'ye girmesine hiçbir engel de yok. Gelebilir, aramızda olabilir, hayatının bundan sonraki dönemini Türkiye'de geçirebilir. Ama bakın o ne yapıyor? O şunu yapıyor.
Benim Türkiye'ye girmeme hiçbir engel yok. Hepsi beraat kararları var. Şu anda elimi kolumu sallaya sallaya gelebilirim. Ama ola ki birileri benim bu gelmemle Türkiye'yi karıştırmak isteyebilir. Türkiye'ye zarar vermek isteyebilir. İşte ben müsbet hareket ediyorum. Türkiye'nin karışmasındansa, insanların yalana, yanlışa sapmasındansa, insanların iftiralarla tekrar birilerini kötülemesindense çok sevdiğim vatanımdan uzakta kalmayı tercih ediyorum. Müsbet harekete ittihaz ediyorum ve Türkiye'nin birlik ve bütünlüğünü istiyorum diyor. Evet. Değerli dostlar, son cümlem şudur. Son cümlemi dikkatle dinleyin. Bu okullara nasıl şüpheyle bakıldıysa, nasıl ajanlar konulduysa, nasıl kadınlardan şunlardan bunlardan istifade yolunu seçtiler ama sonunda saddakna, bunlar güzel insanlar, bunlar doğru insanlar, bunlar sözünün eri insanlar, bunlardan zarar gelmez, bunlar ancak ülkemize yarar sağlar diye düşünülmüşse, işte aynen Hoca Efendi de yarın uçağa binip geldiğinde Türkiye'ye havaalanında onu çiçeklerle karşılayacak olanlar hakkında bin bir türlü iftira yapanlar olacak. Değerli kardeşlerim, Türkiye bu noktaya gelmiştir, emin olunuz. Ağızlarını her açtıklarında Hoca Efendi'ye iftira yağdıranlar şimdi kendilerine destek bulmak için onu referans göstermeye başladılar. Çiçeklerini de hazırlamaya başlasınlar artık. Bu Türkiye'nin bu müsbet hareketi savunan insanların da başarısı olacaktır. Çok değerli bakanım, kusura bakmayın, ders öğretiyor, açtı anlattırıyor. Hepinize saygılar, sevgiler sunuyorum.